Değerli izleyenler, bugün Mustafa Kemal'in Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının 101. yıl dönümü. O gün Samsun'un vatanperver insanlarını selamlayan Atatürk'ün taşıdığı duygularla sizleri selamlıyorum. 19 Mayıs sadece Türk Milli Kurtuluş Hareketi'nin başlangıcı değil, yeni Türk Devleti'nin de çağdaş değerlerle milletler ailesi içerisinde yerini almasının adıdır. 19 Mayıs gençlik, gençlik gelecek demektir. Türk genci, Türk istiklali ve Türk Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçisi, bugün ve yarınların tek ve en büyük güvencesidir. Atam, bu zorlu günlerde evlerimizde yine derslerimize çalışmaya, yine araştırmaya, yine deneyler yapmaya, yine üretmeye çalışıyor. Sana gösterdiğin hedefe, ülküne layık olmak için tüm gayreti görev biliyoruz. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.